Adına hepinize Makedonya'ya hoş geldiniz diyorum.
Да стопанственици.
Değerli iş adamları.
Дозволете ми најпрво од мое лично име и од името на претседателот Тасевски и на
Öğleden sonra bir ziyaretim vardı ama erteledim. Sorun değil.
Tamam, peki.
Çok memnun oldum. Sağ olun.
Görünmüyor vallahi, on ikide görünüyor.
Со длабоко убедување дека денешниве средби ќе бидат значаен импулс во интензивирањето на успешната економска билатерална соработка помеѓу Република Македонија и Република Турција.
Emin
Ticari ilişkilerimizle çok köklü olarak eskilere dayanan bir ilişki halindeyiz.
Isto така, Isto.
yirmi beş kişilik iş adamı grubuyla Üsküp, Makedonya, Priştine, Kosova gezisi yapıyoruz dört günlük. Bu alanda ticari gelişimler, yatırımlar ve ticari ilişkiler alanı adı altında odaları ve S T K'ları geziyoruz. Gelişmeler ışığında ticari alanda Türkiye, Makedonya ve Kosova gelişimini sağlamak amacındayız.
Ee, ülkemizin güzide ekonomik sivil toplum kuruluşlarından e, TÜMSİAD'ın yirmi beş e, üyesiyle bugün gene Makedonya Ekonomi Odası'nın misafirperverliğiyle bir program içerisindeyiz. E, heyetimiz yirmi beş kişiden oluşuyor. E, ağırlıklı olarak e, inşaat sektörü, e, tarım e, sektörü, tekstil e, gibi e, sektörlerden e, misafirlerimiz var.